Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere çok sorulan çeyrekli bileklik modelimi anlatacağım. Kendim için böyle göz boncuklu olanı kullanıyorum. Uzun süredir de kullanıyorum. Bir sıkıntı yaşamadım. Şimdi bunun siyah olan modelini, yani kesme şeker olan modelinin anlatımını göstereceğim. Umarım beğenirseniz, kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Başlayalım. Şimdi 9 tane gold boncuk alıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane boncuğumuzu böyle çekiyoruz. İpin bir kısmını şöyle parmağınızın ucuna dolayın, hani kaymasın diye. Şuradan 1, 2 tane bırakıp üçüncü boncuğumuza şöyle tekrar göstereyim. Şuradan 1, 2, üçüncü boncuğumuza batıp iğnemizi çekiyoruz. Sonra tekrar bir tane gold boncuk alıyoruz. Bir tanesini bırakıp ikincisini alıyoruz. Tekrardan bir tane gold boncuk alıyorum. Yine bir tanesini bırakıp şu şekilde ikincisine batıyorum. Çekiyorum. Yine tekrardan bir tane daha gold boncuk alıp en sondakine batıyorum. Yani karşımıza çıkacak görüntü bu olması gerekiyor. Şu boncukta birazcık ipi çekerken sıkıntı olabiliyor. Oldu. Bu görüntüyü yakalamamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu ben bu şekilde çeviriyorum. Buradan batıp ipimi sağlamlaştırmak adına buradan boncukların içinden güzelce geçiriyorum iğnemi. Böyle sabitlemiş oldum. Sonra tekrar Son aşamasına geldik arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah. 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane siyah yukarıda. 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah aşağıda olacak. Ondan sonra gold boncukla yukarıdan aşağıya tamamen örüp iniyoruz. Tekrardan yine aynı şekilde gold boncuğumuzla yukarı doğru çıkıyoruz. Evet. Kesme şekerimiz oluştu arkadaşlar. Şimdi buna zikzak modelini vereceğiz. Zikzak modelini vermek için de 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane gold boncuktan alıyoruz yine. Burası önemli arkadaşlar. Yine 1, 2, 3. boncuğa batıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Böyle oluyor. Sonrasında tekrar yine bir tane gold boncuk alıp bir boncuk bırakıp ikinci boncuğa. Bu şekilde göstereyim. Yine aynı şekilde bir tane gold boncuk bırakıp bir üste çıkıyoruz. Son noktaya kadar geldikten sonra yine bir tane gold boncuk alıp bakın şurada iğnemin çıktığı noktayı görüyorsunuz. Buraya doğru batıp iğnemi çıkartıyorum. Sonra tekrardan bir tane yine gold boncuk alıyorum. Yukarıdan bakın şöyle buradan dönüyorum. Şimdi siyah boncuk alacağım. Yani zikzak desenini vermiş olduk şimdi. Siyah boncukla yine yukarıdan aşağıya örmeye başlıyorum.
Yine bir tane gold boncuk alıyorum. Çerçeve kısmını gold boncukla yapıyorum. Orta kısmını tamamen siyahla dolduruyorum. Orta kısmına motif vermek vermemek tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Ama benim müşterilerim genelde bu şekilde tercih ediyor. Sayfamda da göreceksiniz. Bakın zikzak desenimizi şu an çıkarmış olduk. Yine aynı şekilde bir tane gold boncuk alıyoruz. Devam ediyoruz. Ben burayı arkada bitirip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, ikinci zikzağımızı sonuna kadar bitirdik arkadaşlar. Bu defa bakın ipim aşağı noktada kaldı. İpimi üst noktaya taşıyacağım. Bunun için şu boncuktan çıkmış bulunuyorum. Zaten görüyorsunuz en altta. Buradan değil de şuradan böyle zikzak şeklinde ipimi aradan yürüterek üst kısma çıkıyorum. Bakın görüyorsunuz. Buradan yine aynı şekilde çıkıyorum. En sonunda bu noktadan çıkıyorum. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane gold boncuk aldım. 1, 2 boş bırakıp üçüncüye battım. Tekrar bir tane gold boncuk aldım. Bir boş bıraktım. İkinciye battım. Tekrar bir tane gold boncuk alıyorum. Şöyle başlangıç noktasına battım. Tekrar bir tane gold boncuk alıp bir üst noktaya battım. Bakın karşımıza çıkan görüntü bu şekilde olacak. Şimdi yukarıdan aşağıya göstereyim size tekrardan. Böyle bir tane gold boncuk aldım. Bir tane siyah boncuk aldım. Yine siyahla yukarıdan aşağıya dönüp kesme şekerimizin orta kısmını tamamlıyoruz. Alttan gold'la giriyorum. Orta kısmı tamamen siyahla örüyorum.
Farklı renk tonlamaları da yapanlar var arkadaşlar. Zevk meselesi yani her şey. Bu şekilde bakın bitirdim. Şimdi ipim kısaldı. Ben bu ipimi nasıl aradan yürüteceğim diyen arkadaşlar da olabiliyor. O yüzden bu şekilde bakın boncuğumuzun arasından yürütüp bakın çıktığım noktaya tam çapraz köşeden çıkıyorum. Bu defa bakın kenar kısmı sağlam olsun diye her ipin üstünden bakın bu şekilde birer tane kenar örme işlemi yapıyorum. Hem kenar kontrolünü çok güzel şık gösteriyor, hem de iğnenizin ipini sağlamlaştırıyor. Yine bu şekilde böyle aradan dönüyorum. Ve dönüp geldikten sonra bakın araya girdim. Bu şekilde ipimi aradan yürütüp karşı tarafa geçiriyorum. Yani ipi ne kadar aradan yürütürseniz o kadar sizin faydanız olacaktır. Çünkü çok sağlam bir şekilde olacaktır. Çabuk yırtılma olmayacaktır. Ben şahsen kendi bileğimdekini yaklaşık 1,5 yıldır kullanıyorum. Ve günlük olarak bileğimde hiçbir şekilde çıkartmıyorum. Suyla uğraşırken, bulaşık yıkarken falan sürekli elimde. Şimdi bu noktaya geldikten sonra ipimizi buradan tıklayıp kesiyoruz. Ve oluşan şeklimiz bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuraya en son bitiş noktası olarak bağlantı ekliyoruz. Bağlantı yapmak çok basit. Hani halka geçiriyoruz bu taraftan 6 tane boncuğu. Şu şekilde göstereyim size. Böyle dip dibe koyup bağlantı yapıyorsunuz. Bu kadar basit. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonra tekrardan bu taraftan geçiyorum. Yine aynı şekilde ipimi sabitlemek amacıyla çıkartıyorum iğnemi. Bakın boncukların arasından giriyorum. Çünkü bu hem ipi sağlamlaştırmak amacıyla yapılıyor, hem de çok çabuk kopmaması için yapılıyor. Nyblond miyuki boncuk ipi kullanıyorum. Evet. Tekrar başladığımız noktaya döndük. Yani olacak elimize gelecek olan görüntü bu arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bir tane gold alıyorum. Gold olanı buradan batırıp bakın şöyle getiriyorum. Bu defa siyah boncuk alıyorum bir tane. Şuradan batıyorum.
Tekrardan bir siyah boncuk daha alıyorum. Yine buradaki zaten boncuklar çıkıntılı olduğu için siz bunu fark edeceksiniz. Hani nereye batıp nereye batmamanız gerektiğini. Tekrardan bir siyah boncuk daha alıyorum. En sondan batıyorum. Şöyle ilk başta yaparken biraz elinize dolaşabiliyor ama sıkıntı değil. Hani oluşturduğumuz şekil şu anda bu. Tekrardan bir tane gold boncuk alıyorum. Siyah boncuğuma doğru böyle batırıyorum. İğnemi çıkartıyorum. Bu aşamadan sonra ortalarda siyah, tepelerde yani başlangıç noktalarında gold kullanacağız. Bu çevirerek de yapabilirsiniz. Hani sizin açınızdan hangisi kolay olursa hangisini yapabilirseniz artık tercih meselesi. Bakın buradan böyle batıyorum, çıkıyorum. Yine bir tane gold. Yavaş yavaş şeklimiz ortaya çıkmaya başladı. Miyuki boncuklarımı Engin Takı Tasarım'dan alıyorum. Kapıda ödemesi de mevcut. Püf noktası nedir diye soran arkadaşlar olacaktır. Hani yapamıyorum, olmuyor bir türlü, başlangıç noktasını yapamıyorum diyorsanız parmağınızı bu şekilde sarın, sonra bırakın. Kaldığınız yerden devam edin. Başa yine gold takıyoruz. Sonra siyahla devam ediyoruz.